Herkese selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Exotica'dan üçüncü bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki dükkana yeni yeni hayvanlar almaya başladık artık. Daha fazla malzeme doldurmaya başlayacağız. E tabi kumarda da biraz kazanıyoruz. Yasal olmayan <laughs> yollarla e, para kazanmaya çalışıyoruz. E, o zaman ne duruyoruz? Kaldığımız yerden devam edelim dostlar. Oh, mis gibi bir güne uyandık. Hemen şuradan kalkalım, gidelim dükkanımıza. Önce bir temizlik işlerimizi falan yapalım. Yani şuradan hemen koştura koştura gidelim dükkana. Vay be, bakalım hayvanlarımız aç mı? Açıkta mı? Onlara bakalım, eksiklerimiz neler? Bunları tamamlayalım. Sadece burayı yakacağım. Orayı işim olduğu sürece yakacağım dostlar, bilginiz olsun. Çünkü elektrik faturası daha gelmedi henüz. Ne kadar geleceği hakkında da bilgim yok. Başka bir yerde bir şey var mı? Yok. Hemen gidelim, şu paspasımızı bir bırakalım şuraya. Şimdi gelelim şuradan yemlerimize, balıklarımızın yemlerine bir bakacağız. Kuş yemlerinden başlayalım. Burada var mı kuş? Burada da yok. Aa bak, kuşlarımız bitmiş ha. Kuşlar bitmiş. iki üç tane kuş var. Neyse hemen şuradan değiştirelim. Yem, şuradan ne yemine gelelim? Balık yemlerimizi alalım. Hayvanlar hep aç kalmış baksana. Yiyin koçum, yiyin. Vallahi çok güzel paralar kazanırsam ikinci elemanı da alacağım. Bir yandan yerleri temizlesin, bir yandan hayvanlara baksın. Şu hamster yemlerine de bir bakayım. Şunu kullan diyelim. Burada hayvan yok yine. Yo, burada varmış. Tamam, biraz e, kuş alacağız. Hemen şuradan ne yapalım? Bir gelelim mağazaya. Mağazadan alışverişimizi yapalım. Kuşlar. Aa, papağan açılmış. Aa, papağan açılmış. Oha, ne kadar pahalı. Bundan on tane. Bundan da on tane alalım. Aslında yirmişer tane alalım ya. Vallahi şu an paramız varken alalım. Şöyle bundan da alalım biraz. Bundan da on tane alıyorum. Dişi ve erkek olmak üzere. Toplam yirmi tane. Tamam, balıklarımızı aldık. Kemirgenlere gelelim. Bundan on tane. Bundan da on tane. yirmi tane de kemirgen aldık. Onun dışında başka balık türlerinden açılan var mı? Şu anda daha henüz açılan yok. Seviye altı istiyorlar. Lepistesler var. Lepistesimiz var mıydı bizim? Vardı galiba. Kedi balıkları. Aa, kedi balığı besleyebiliyoruz. on erkek on dişi alalım. Tamam, bu balığı biliyoruz. Vardı zaten. Tamam, güzel. Oo, personel de geldi. Şuradan siparişlerimize gelelim. Tam yüz olmuş. Oo, üç bin sekiz yüz kırk. Önce müşterinin gelmesini beklememiz lazım dostlar. Bir tane müşteri geldiği zaman hemen alacağız siparişlerimizi, vereceğiz. Bu arada dükkan kapalıymış. An itibariyle açıldı. Biz dükkanı açmayı unuttuk. Saat dokuz buçukta dükkan açıyoruz ya. Bir de bekliyoruz ki müşteri gelsin diye. Kardeşim nasılsın, iyi misin? He? Nasıl gidiyor işler? Hadi ne olursa artık bir tane müşteri gelsin. Evet, bir tane müşterimiz geliyor. Bu da demek oluyor ki siparişlerimizi verebileceğiz dostlar. Bu arada kafes siparişi falan, aa, ama paramız yok şu anda ya. Şu hayvan siparişlerini verelim de. Şu yerde bir pislik oluştu. Hemen alalım onu.
Müşterinin gözüne pis görünmeyelim. Oğlum nereye gidiyoruz lan? Senkronum şaştı anasını satayım. Balıkları, hayvanları da bir temizleyelim. Bak şu akvaryuma geçiş yapamıyorum mesela. Orada bir bug var dostlar. Tamam, burayı temizledik. Bu arada satış yapıldı mı? Yapıldı. Şimdi gelelim şu bizim siparişlere. Yeterli param mı yok? Aa, bir müşteri daha bekliyoruz. Tamam, o da geldi zaten. Çok düşük miktarda bir şey yaptı o zaman, alışveriş yaptı. Şunu dövmesini merak ettim, bir dövmesine bakacağım. Şair burada ne anlatmak istedi? Aa, kertenkele var lan. Semender var anasını satayım adamın kolunda. Hadi bakalım gelsin. Paracık. Oo, çok güzel, dört yüz dolarlık alışveriş yaptı. Şimdi siparişimizi verebiliyoruz dostlar. Paramız yok. üç yüz yirmi sekiz dolarımız var şu anda. Siparişimiz geliyor. Hemen şurayı bir açalım. Kargo uçağı gitti. Bunu da aşağı attı. Neyse o inecek aşağı. Tam beş yüz dokuz olduk. Paramız artıyor. dokuzuncu gündeyiz bu arada. Şöyle hemen şeylere bir bakalım. Hızlıca kargo gelene kadar. Şöyle bilgi kısmına bir gelelim. yüzde kırk iki. Güzel. Hızlı gidiyoruz. Aa, elektrik faturası gelmiş. E nasıl ödeyeceğiz biz bunu? Su faturası. Nereden ödüyoruz acaba elektrik faturasını? Şunları bir alalım da ona bakacağız. Bu da garibim duvarı izliyor orada. Lan girsene içeri, hayvanlar içeride. Şimdi gelelim şu vermiş olduğumuz siparişlere. Hayvanlardan kedi balığımız var. Öncelikle şu hamster neredeydi lan? Şurada. Aa bak, yeni hamsterlar geldi. Buyur. Şunları da bir yerleştirelim. Oo, kapasite dolu diyor. Tamam, bu çantamızda kalsın. Depomuzda. Şimdi kuşlara bir bakalım. Şu kuşlardan bayağı bir sıkıntımız vardı. Şöyle şöyle yerleştirelim. Yanlışlıkla bir tane aldım elime. Böyle beyazları beyazların yanına koyalım. Papağanları ayrı yere koyacağım. Tamam, şu papağanları şöyle koyacağım dostlar. yirmi tane şurada ka- Oy, papağanların güzelliğine bak sen. Dur, niye bir tane bir tane alıyorum ben ya? Şuradan max desene. Tamam, papağanlarımız baksana ne kadar tatlı görünüyor değil mi? Şurada bir pislik oluşmuş. Hemen onu da bir temizleyeceğim. Bu arada o bin doları geçtik ya. Bayağı hızlı gidiyor yalnız, biliyor musunuz? Şu balıkları da, kedi balıklarını da bir yere koymamız lazım. Burada boşalan bir akvaryum var mı? Şu an için yok. Bir tane akvaryum alabiliriz. Sepetlerle birlikte alırız onu. Şu diğer balıkların yanına koymayı deneyeceğim. Yani biz her halükarda bir tane... Aa, burası boş. Tamamdır ya, bak şuraya koyduk. Kapasite dolu dedi. Tamam, bunlar da kalsın yanımızda. Oo, kedi balıklarımız da var. Şunlara bak ya. Oy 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 oy. Biz şu anda bin dört yüz dolar paraya sahibiz. Bir gidip şey yapsak mı acaba ya? Kumara falan bir gitsek mi acaba? Bak burada yemler falan da azalıyor. Bizim burada koyabileceğimiz yem yok mu? Bir tane bir tane bırakmıştık. Hamster tekerleği alan yok ya galiba ya. Yani her şeyden var gibi görünüyor da. Daha çok şey almamız lazım. Acaba dükkanı büyüttüğümüz zaman bunların yerleri de değişecek mi? Simetrik olarak. Yani tekrardan Biz mi düzenlememiz gerekecek? Böyle duvarlar falan genişlemeyecektir herhalde, bilmiyorum ama. Hani dükkanın ikinci katına falan çıkar mı? Zannetmem. Şurada bir pislik var. Hemen onu da bir temizleyeceğim. Tamamdır. Şimdi iki bin dolar paramız var. Biz şöyle bir çıkalım gezintiye. Ne yapalım? Şöyle bir market yapalım önce. Marketimiz neredeydi? Hemen şöyle haritalardan bir bakacağım. Tamam, market aşağıda. Buradan gelelim hemen bir tane pizzamızı alalım. Bir de suyumuzu alalım. Şunları yiyelim. Şimdi nereye gidiyoruz? Şöyle bir bakalım. Kakalakçıya gidelim. Şurada o da. Ya kakalakta da pek para vermiyor ya. Biz bara gidelim, bara. Bir de şurada bak bir, bir yer varmış. Şurası ne acaba ya? Balta falan şey yapıyor, gösteriyor. Şurada müziğin sesini biraz kısacağım ben arkadaşlar. Galiba biraz kısıldı gibi ses. Evet. Bayağı bir kısılmış hem de. Evet, hadi barbut oynuyoruz. Bu arada dükkan çalışıyor. Baksanıza iki bin, iki bin dört yüz oldu. altı beş, beş üç, dört dört almayacağım. dört iki, üç iki, iki bir. Hemen şöyle bir üç yüz dolarla bir girelim. Zar atalım. altı bir. Bizden kaçtı. Evet, hala şansımız devam ediyor şu anda. Bir zar daha atacağız şimdi. Umarım elimizdekini buluruz ya. bin iki yüz dolar kazanacağız. Çok güzel olur biliyor musun? Şurası direkt dört milyona çıkıyor. Hadi bakalım. dört iki. Budur ya. Budur ya bak. Ne kadar güzel değil mi? Hemen ikiye katladık parayı. Atalım zarımızı. altı beş. Bu kadar ya. Aldık parayı. Gene aynı zarlara üç yüz dolar koyuyorum. Şöyle bir... Neyse üç yüz yirmi de kalsın hadi bu sefer yine. Attık zarımızı. altı dört. Yapma be. altı beş geleydin de alaydım şu bin iki yüz sekseni. Var ya hep birer rakamlı kaçıyor. Bak gene tutturacak şimdi bu. üç bir. Tutturamadı bu sefer. E'ye basın diyor. Ne yapıyor acaba E'ye basınca? Hadi biz zarımızı atalım da. altı dört. Gene tutturamadı. Şuradan bir E'ye basalım bakalım ne oluyor. Hiçbir şey olmuyor. Ha, tutturdu bak ne dedim size. Şimdi üst üste tutturacak. O paranın hiçbir değeri kalmayacak bak şimdi. altı bir. E hadi kim atıyorsa atsın artık. Bak tutturdular gördün mü yine? Ama yalnız bunu tutturamazsa, eğer biz tutturursak çok güzel para alır. Ya yeter artık ama ya. Adam anasını satayım her attığını tutturuyor. Bak herif var ya on bin dolar olmuştur anasını satayım. Şuraya bak lan. Adamın dördüncü üst üste tutturuşu. Beşinci kez. Oha altı. Oğlum bu ne? Biz niye tutturamıyoruz? Al buyur işte. Sıra lanetli adamda. Aa hayret ya. Yanlışlık vardır, bir daha at sen. Hadi tutturalım şunu, ondan sonra gidelim. üç bir. Ya yapacak bir şey yok. Ee, masadan çıkıyoruz ya. Çıkalım masadan. Oha karanlığa bak. Uuu. Şuradan hemen sıyırtalım dostlar. Gidelim dükkana, dükkanı kapatacağız. Çünkü personel dükkanı kapatmadan gidiyor. Kapınızı kapatmıyorum lan. Hemen hızlıca gidelim. Acaba müşteri var mıdır dükkanda? Evet evet düş-, dükkanda var şu anda müşteri. Geldim geldim geldim. Kusura bakmayın, şöyle ufaktan bir kumar oynadık ama. Ne istemiştiniz? Oo, oo akvaryum akvaryum bitmiş oğlum. Oy. Bizim almamız lazım akvaryum. Müşterimiz varken alalım akvaryum. Şimdi şundan on tane alalım dostlar. Kuş kafesi alacağız. Bir dakika. Kuş kafesleri. on tane bundan.
Kemirgen kafesi. on tane de bundan. Ne yapıyor? beş bin iki yüz. Oha. Yani demek ki biraz daha kazanmamız gerekiyormuş kumarda. Şöyle yapsak. dokuza düşürsek. Şundan şöyle yapalım. Aslında tamam böyle yapalım ya. Yarına da paramız kalsın. Şimdi biz dükkanı kapatıp gitsek. Acaba sabah geldiğimizde malzeme oluyor mu burada? Dükkanın şu arka tarafının ışığını da bir açalım dostlar. Siparişlerimiz geliyor mu? Geliyorlar. O aşağı inene kadar ben de şurada balıkların durumuna bakayım. Kedi balığı satılmış mı acaba? Şurada bir bakacağım. Satılmamış. Tamam neyse kalsın elimizde. Şu siparişlerimizi bir alalım. Kapı açık kalsın şimdilik. Hemen şuraya gelelim, kafeslerimizi yerleştirelim. Şimdi kafeslerimizi dizdik dostlar. Papağanlarımızın durumu nedir? İyi güzel. Aa, açtılar mı acaba? Bir bakalım mı yemlerine? Yem de sipariş vermemiz lazım. Şöyle bir yemlerine bakalım dostlar. Hemen bir elimize aldığımız kuş yemi değil değil mi? Balık yemiydi anasını satayım. Yo, kuş yemi. Tamam. Bunların yemlerini de verelim. Başka bir şey yok. Şurayı da yarın geldiğimizde temizleriz. Şimdi şurayı bir kapatalım dükkanı. Kapattık. Şu kapımızı da kapatalım. Lambayı söndür. Buranın da lambasını söndür. Gidelim yatalım. Dükkanı büyütmek için yirmi beş bin dolar istiyor. yirmi beş bin dolar da bayağı bir şey ya. Fazla yani, o kadar parayı nereden bulacağız acaba? Acaba kumarda büyük oynayıp büyük kazanıyor musun? Ya bir de kaybedersen, öyle bir durum da var. Tamam, yeni güne başladık. Adamımız bir esnedi şöyle bir ah falan filan. Şimdi gidelim dükkanımıza, dükkanımızı açalım, müşterilerimizi bekleyelim dostlar. Bu arada balık yemi falan da almamız lazım. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Akvaryum şeyleri almamız lazım. Şurayı hemen şöyle bir temizleyelim. Başka pislik yok. Görünmüyor. Şu elektrik faturasına bakacaktım ben ya. Bu arada biz kapıyı açmadık değil mi? Açmadık. Şöyle kapımızı da açalım. Müşteriler gelsin. Şurada elektrik faturasını nasıl ödeyeceğiz şimdi dostlar, onlara bakacağım. Elektrik faturası. Öde diye bir seçenek yok. altı yirmi üç iki bin yirmi iki tarihinde bitecekmiş. Ama öde diye bir tutanak yok. Acaba otomatik mi ödüyor paran olduğu sürece? Ya da ödedi mi? Hani ödendiyse niye ödendi yazmıyor. Neyse yapacak bir şey yok. Herhalde otomatik ödeniyor. Bizim işçimizin durumu ne durumda? Kalan gün on bir günü kalmış. Burada yapılan işler vesaire vesaire. Burada dükkan yükseltme. Şu anda giremiyoruz o işlere. Su faturası sıfır. Su faturası gelmemiş. Halbuki kullandık su ha. Yani şu şunları suyla doldurduk. Hayvanlarımız var mı? Onlara bakalım bir daha bir. Bakalım bir tane hamsterımız var. Kuşum. Aa, hamster. Tamam, şunları da koyalım. Mutlaka satılmıştır. Nasıl ya? Heh. Niye o? Depoya gönderildi diyor. Lan satılmadı mı hiç hamster? Heh, tamam, burada eksilmiş. Evet, adamımız da geldi. Şimdi hemen şu temizliği memizliği de bir yapalım. Şu balıklara yemlerini de vermemiz lazım. Bu arada biz dükkanı kapatmışız, açmamışız. Neyse tamam.
E, sıkıntı yok, saat daha dokuz. Yeni dokuz oldu. Bizim yem siparişi vermemiz lazım. Maalesef yem siparişi verecek parayı bulamıyoruz şu anda. Çok malzeme aldık yani gerçekten ciddi anlamda malzeme aldık. Hemen şöyle yemlere bir gelelim. Şundan üç tane alalım. Şimdilik üçer tane alalım da müşteri en azından geldiğinde bulamamazlık olmasın. üç yüz otuz dolar. Anasını satayım, onlara bile paramız yetmiyor. Şundan bir tane alacağız. Tamam, şu kadarcık az bir sipariş verdik. Ama dostlar mecburuz. Çünkü yem yok. Şu kapıyı da açalım bir. Buranın lambası kapalı. Hadi bakalım gelsin bizim sipariş. Çok bayağı yavaş iniyor ya. Tamam, siparişlerimizi aldık. Müşterimiz de gelmiş. Pembe topuklu ayakkabılarıyla. Şimdi hemen şuradan bir E'ye basalım. Şu malzemeleri bir dizmeye başlayalım. Kuş yemliği bir saniye. Koy bunu da ya tabi. Kalsın. Onun dışında başka şurada koyalım şunları. Bir tane balık yemi alsak. Kuş yemi. Ya bakmıştık zaten yemlerine. Herhangi bir sıkıntı yok dostlar. Tamam, bunları da buraya koyduk. En azından bulunsunlar. Şu balıklarımızın durumu nedir? Yaşıyorlar. Kedi balığımız var. Bunlar şey yapabiliyor mu acaba? Çiftleştirilebiliyor mu acaba? O herhalde daha sonraki şeydeydi. Daha damızlık olmadı bunlar herhalde. Şunlara bir bakalım. Şu ne? Aa, ne oldu? Ha tamam. Yerine koyduk yeri. Bu arada kaç paramız var? sekiz yüz on dokuz dolarımız var. Şöyle çok ucuz bir eleman yok mu acaba? Şu en azından temizliği memizliği yapsa. Şöyle bir bakalım elemanlara, personellere. Dükkan yükseltme düzeyi bir gerekli diyor. Ha. Sadece bir tane eleman alabiliyoruz. Yani bizim ne yapıp ne edip bu dükkanı bir seviye daha çıkarmamız lazım. O da bayağı bir fazla para. Şöyle göstereceğim. Bir dakika. Baksana. yirmi beş bin dolar istiyor. Çok fazla para ya. Aslında var ya bak, şu dükkanı tamamen şu anda satalım. Tamam mı? Gayet iyi. Ya şu şey nerede? Açık arttırma nerede? Şu haritaya bir bakalım. Şu mu açık arttırma? Şuradan bir çıkalım, şöyle bir dümdüz gidelim. Yo bir dakika, nerede? Şuradan bir daha bir haritaya bakacağım. Buranın sonunda diyor. Şu mu açık arttırma? Evet. Bir gidelim bakalım açık arttırmayla bir balık falan nasıl oluyor? Bir onu bir inceleyelim, bir öğrenelim bakalım. Şimdi o bayağı bir oha. Aa bin yüz kırk. Teklif vermek için tıklayın diyor. on yedi Haziran saat on beş kırk dört diyor. Biz hangi tarihteyiz? on Haziran. Ha yedi günü varmış daha. Bizim bugün bitecek bir şey olması lazım. on Haziran. Bugün değil mi on Haziran? Dur bir daha bakacağım ya. Yanlış yapmak istemiyorum. Tamam, bugün on Haziran. Bugünkü balık da üç bin üç yüz lira. Aa bak bu damızlıkmış. Aa bu çiftleştirilebiliyor. Ama işte neyle çiftleştireceğiz? Erkeği yok ki bunun. Aa on Haziran on yedi elli birde bitiyor. bin dört yüz lira istiyor.
Teklif verelim mi şuna? Şöyle bak, iki bin dolar versen bile kazanma şansın yok. Çünkü bir başkası daha yüksek fiyat verebilir yani. Fiyatlar böyle yani, biraz pahalı. Şu on dört. Aha yeni geldi. Güncelleme geldi. Aha güncellendi. Bakalım on altı Haziran, on Haziran. Oo, dört bin oldu fiyat. Bak iyi ki girmemişiz. Bugün bitecek olan yok daha herhalde değil mi? Görmüyorum ama evet şu var. Ya ben şuna bir iki bin bassam mı ya? iki bin dört yüz dolarım var. Abi çok düşük ama ya seviyesi de. Şuna vermiş bin altı yüz. Biz de iki bin versek. Acaba iki binden fazlaya satılır mı bu? Şöyle bir tık üstünü verelim. bin dokuz yüz teklif verelim. Tamam, teklifimizi verdik dostlar. Bugün saat kaçta bitiyormuş bu? Hemen bir bakalım. Bugün saat on yedi elli birde bitiyor. Kalsın bakalım. Umarım alırız ya. Bu arada üç bin dolarımız oldu. Bankamatikten şu anda kredi çekemiyoruz galiba. Var çünkü aldığımız beş bin kredi var. Onun da da hala taksiti falan da kesilmedi. Şey yerlerde bir pislik temizlenecek bir yer var mı? Şurası var. Hemen gidelim bir temizleyelim. Şu hamsterların şeylerine de bakalım. Sıçtı mı hayvanlar, sıçmadı mı? Belki kirlenmiştir kafesleri. Şunu alalım elimize, gidip temizleyelim. Bak sıçmışlar hepsi. Oh, papağanları da bir temizleyelim. Papağan satılmıyor sanki ya. Bu arada açık arttırmayı çok merak ediyorum ne olacak ya. Şu yemleri memleri mi alsak acaba? Bak mesela şey de yok. Şundan birkaç tane almak istiyorum. Şu filtreden. beş tane alalım. Şundan da beş alalım. Şundan da beş alalım. Teraryumluk bir şey yok şu anda. otuz parça mal. Tamam, verelim siparişi gelsin. Bu arada kuş yemi falan da bitmiş de. Şu açık arttırmaya para verdik ya. Onu bekliyorum. Biraz para kazanmamız lazım. Acaba ne oldu ya? Çok merak ediyorum. Bir gideyim bakayım. Şu anda üzerimize veren yok. Aslında bir tane daha arttırsam mı ya? Şöyle yapacağın anasını satayım, aslında para olacak. Alan olmaz umarım ya. Gerçekten üzülürüm. Şu anda ekstradan fazladan para var. Oraya daha vakit dolmadan gideceğim. Eğer ki benim üzerime bir fiyat veren olduysa son saniye basacağım fiyatı anasını satayım. on yedi elli bir. Çok güzel. Bak ben ne yapacağım şimdi. Basacağım parayı. Kaldı yirmi bir dakikamız dostlar. Oyun dakikasıyla. Bu balığı alacağım ben. En son teklifi de biz verdik. Daha hala yok. Dur bakayım ona kadar bekleyelim ya. Yo, on oldu. Gene hala burada. Ben bir gidip yatacağım dostlar. Umarım paramızı geri veriyordur anasını satayım. Ama gerçi para kesmedi değil mi bizden? Bugün biraz erken yatmak istedi canım. Hadi bakalım uyuyalım. Şimdi hemen koşa koşa ilk gideceğim yer açık arttırma olacak. Koş koş ilk inşallah kazanmışızdır. Hemen şöyle gidelim bir. Ne oldu acaba bizim balığımıza? Aha kazandık. Aldık be. Çok iyi. Şöyle dükkanımızı açalım. Işığımızı yakalım. Personel de gelir birazdan. Gelsin içeride müşteri alışverişini yapıyorsa yapsın. Biz de gidelim balığımızı alalım. Bu arada bizim bir market de yapmamız lazım. Karnımız çok acıktı. Evet, aldık balığımızı gidiyoruz. Paramız da kesildi. Şu balığı çok güzel bir tutara satmamız lazım. Bu arada bizim boş akvaryumumuz yok herhalde. Akvaryum da alalım şuraya. Hemen şöyle bir gelelim.
Akvaryum diyoruz. İki tane alalım. Şundan beş tane. Onun dışında kemirgen kafesinden şöyle beş tane. Bunlar güzel satılıyor. Ne az az veriyorum. Çünkü fazla para harcamak istemiyorum şu anda. Hemen yemlere bakalım. on tane yem. Hepsinden. Umarım paramız yeter. Kaç? dört bin iki yüz. Yetmedi. Şöyle yapsak şimdi. yedişer tane versek. Kafeslerden de birer tane kısarsak. üç bin yüz kırk, üç bin altı yüz. Ha, şu fazladan aldığımızı verebiliriz mesela. Tamam. Tamam, siparişlerimizi verdik dostlar. Eleman da gelmiş. Şurada kocaman bir pet şişe duruyor. Dükkanı da temizledik. Aa, var bir yerde daha pislik. Öyle görünüyor. Nerede acaba? Neyse göremedim ama şurada mı? Şurada. Siparişlerimiz gelmek üzeredir. Evet, iniyor dropla. Aldık siparişlerimizi. Hemen şöyle gelelim. Şu raflara öncelikle bir dizmeye başlayalım. Tamamdır. Başka bir şey almadık herhalde biz. Bir daha bir bakalım. Bu arada bizim balık nerede? Bir saniye. Burada. Sat desek kaçtan satıyor? bin yedi yüzden. Düşük fiyata veriyor. Bu şekilde sattığın zaman düşük fiyata veriyor. Bak tabii tabii çok bayağı bir düşük fiyata veriyor bu şekilde sattığın zaman. Şu akvaryum geldi. Ben hemen şuraya o akvaryumu da koyayım. Şöyle gelelim. Akvaryum diyelim. Nerede lan akvaryum? Heh. Yerleştir diyoruz. Şuraya koyuyoruz dostlar. Hemen gidelim şunun suyunu da bir çekelim. Süslerimiz de olması lazım. Şöyle gönderelim onu bir. Süslerimiz nerede? Hemen şöyle bir gelelim şuradan. Şu süslerden de koyalım. Fazladan almıştık biliyorsunuz. Elimizde bulunsun diye. Seviye atlatıldı. Aa dur bakayım. Ne diyor? Aa, siyah bir balık açılmış. Şimdi gelelim şunu da bir yerleştirelim. Tamamdır. Şimdi balığımızı koyabiliriz dostlar. Ana bak burada dört tane görünüyor ama bir tane balığımız var. Şimdi bakalım ne açılmış. Ona da bir bakalım. Şöyle hemen bir mağazaya bir gelelim. Tamam, bu kedi balığı var. Aha. Sazangillerden Blackmore. otuz dolarmış. Şimdi almayacağım. Daha sonra alacağım. Ya şimdi aldığımız balık satılır mı? Bir de satılmaz mı bilmiyorum. Şu balığı satmak lazım dostlar. Bu arada bin yedi yüz dolarımız var. Şimdi ne yapsak? Bara gidelim. Daha saat erken. Dükkanda şu anda bolca ürün var. En azından şuradan kazanabildiğimizi kazanalım. Evet dostlar, şimdi seçiyoruz. altı iki, beş üç, dört bir, dört üç, üç iki. Başla diyoruz. Şöyle üç yüz dolarla başlıyoruz. Evet, dört üç aldık. Çok güzel. Şöyle hemen yine bir iki yüzlük açacağım. Aynı zarlarla. altı iki aldık be. Çok güzel. yüz altmış. Öyle çok fazla basmayacağım dostlar. beş dört. Çok fazla kaybetmek istemiyorum. Kazanırsan da altı yüz, altı yüz, beş yüz, beş yüz. Bu arada üç bin sekiz yüz seksen iki dolarımız var. Atıyoruz. üç iki.
Aldık parayı. Tamam, çıkalım. Güzel. Sapladık gidiyoruz dostlar. Sapladık gidiyoruz. Kapatalım kapıyı da. Hemen şuradan gidelim markete. Yiyeceğimizi alalım. Çok güzel paramız arttı ama ha, baksanıza. dört bin dolara çıktık. Dediğim gibi dostlar, bir iki gün sonra muhtemelen baya baya bir şey yapacağız. Ben şöyle gidelim dükkanımıza. Bu niye yaya geçidin üstünde durmuş? Terbiyesiz. Evet, müşteriler var yine. Çok iyi, çok iyi. Ama ben bu paspası böyle bırakmamıştım oraya sanki. Var mı başka pis yer? Şurası var. Temizlendi dükkan. Evet, beş bin doların üzerine çıktık dostlar. Burada kafeslerimizden sadece kafes siparişi vereceğim şu anda. Ha bir dakika, bu arada o balık satıldı mı? Yok, hala satılmamış. Sadece kafes siparişi vereceğim. Ne kadar? dört bin beş yüz. Oo, mis mis. dört bin beş yüz dolar para harcadık yine. Bir tane akvaryum vardı, onu da o aldı zaten. Yeni akvaryumlarımız da şu anda geliyor zaten. Uçağın sesini duymuşsunuzdur. Papağanlarımızın durumu ne? İyi. Yavaş yavaş eksiliyor. Muhabbet kuşumuz bir tane var galiba. Muhabbet kuş siparişini de bir sonraki siparişte vereceğim. Şuradan bakalım hemen, siparişlerimiz iniyor aşağı. Bir gelsin, şunları da bir yerleştirelim. Şöyle dolu dolu olsun abi. Çünkü bayağı gidiyor bunlar. Tamamdır. Bak bu yenileri üç yüz dolar. Artık şey yapmayız. Böyle yeni, yeni modellerinden alır koyarız. Şunlar üç yüz dolar. Bizde kaça satılıyor bu acaba? Sat desek kaça satıyor? iki yüz yirmi beş diyor. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? beş yüz dolardan aşağı satılmaz, biliyor musunuz? Bu arada hava kararıyor. Şu arkanın da lambasını ben bir yakayım. Şu hayvanların da bir temizliğini bir kontrol edeceğim. Tamam, şimdi şunu bırakalım, hemen gidelim. Şu balıkları temizleyeceğimiz şeyi alalım. Şu en üstte balık bitmiş. Oraya şey koyacağım. Diğer balığı koyacağım. Hemen şunu bırakalım yerine. Şurada bir tane balığımız vardı. Envanterimizi bir açalım. Tamam, onları da koyduk. Aa, bu arada iki bin dolara çıkmışız bile. Aa, o yeni kafesten mi aldılar acaba? Evet evet, yeni kafesten almışlar. Kaça satıldı acaba? E, eli boş gidiyor bu. Ne istedin de yok dedin lan. İyi, balıklarımız var ya şu an. Durumları iyi. Oo, bayağı bir balık var hem de. Toplam kaç balık olduğunu yazmıyor ya. Ya açlık durumlarında herhangi bir sıkıntı falan yok. Oo. Tokluk. Aa, bunlar açmış. Şöyle bir dakika, bizim envanterimizde var mıydı şey? Al şunu. Şunları bir doyuralım. Tamam, bunda da dört kullanımlık kaldı. Şu hamsterlara bir bakacağım. Hamster yemi. Aa, hamster yemi de kalmamış. Ha, varmış burada, tamam. Bunda da sekiz kullanımlık kalmış. Tamam, zaten bir tek orada var hamster. Kuşlara bakalım. Şunun içinde kuşu alabiliyor muyuz? Şuraya koyalım. Şurada biraz pisliğimiz var. Onu da bir alacağız. Bu arada gayet iyiyiz dostlar. Bakın üç bin dolara doğru çıkıyoruz. Aa, personel gitmiş. Aa, kedi balığı aldı. Kaça alıyor acaba ya? Şurada fiyatları yazsa yanında. Çok güzel olmaz mıydı? Güzel, üç yüz seksen sekiz dolarlık alışveriş yaptı. Şimdi diğerini bekleyelim gelsin.
Gelin bakalım sizinle ne istemiştiniz? Üçü de yok. Aa, ana hiçbir şey yok lan. Dostlar dükkanı bir kapatalım. Akşam oldu. Şuradan çıkalım gidelim evimize. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde çok daha yüksek paralar kazanacağımızı umut ediyorum ki öyle görünüyor. Daha güzel, daha hızlı bir şekilde büyüyeceğimize inanıyorum. Lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.